Sonra Rabbimiz dedi ki o hamdi hak eden Allah'ın bir sıfatı daha vardır. O da nedir? Maliki yevmiddin. O Allah din gününün sahibi olan Allah'tır. O Allah, hamdi hak eden Allah din gününün sahibidir. Malik biliyorsunuz Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir tanesidir. Melik, Malik ve Melik diye Kur'an-ı Kerim'de üç ayrı formatla gelmiş Allah Azze ve Celle'nin bu ismi. Ne demektir bunun anlamı? Yani mülkün tamamını kendi elinde bulunduran ve mülkünde dilediği gibi tasarruf eden Allah demektir. El-Melik veya El-Malik veya El-Melik. Toplam bütün söylenen manaları topladığımızda mülk hepsi onun elinin dibinde olan ve mülkünde dilediği gibi tasarruf eden Allah demektir. Ve İslam'da akaidin temellerinden bir tanesi kişinin Allah'ın mülkün sahibi olduğunu bilmesidir. Zaten bundan ötürü Allah Kur'an'ın mukaddimesi ve ön sözü olan Fatiha'ya Melik ismini veyahut da Allah'ın Malik sıfatını aldı. Yevmiddin, din günü. Din, Kur'an'ın kullandığı sünnette var olan kavramlardan bir tanesidir. Hem Arap lügatında hem İslam'daki kullanımlarında farklı bir takım anlamları vardır din kelimesinin. Mesela bazen Araplar dini borç anlamında kullanırlar. Borç. Yani birinin birine dindar olması, deyin de buradan geliyor. Yani birinin birine karşı borcunun olması demektir. Bazen Araplar bunu taat anlamında kullanırlar. İtaat anlamında. Dâne lehu ey ata'a lehu. Ona boyun eğdi, ona itaat etti anlamında bunu kullanırlar. Bazen hesap için kullanırlar bunu. Hesap görme ve karşılık verme. Yani bir şeyi hesaba çekip o hesabın sonucunda iyi veya kötü karşılık verme. Ne dedi Allah Resulü? El-keyyisu men dâne nefsehu. Akıllı kişi nefsini hesaba çeken. Burada hangi kelimeyi kullandı? Dane kelimesini kullandı. Nefsini hesaba çekendir. Kur'an-ı Kerim'de müşriklerin sözleri aktarılırken bir yerde onlar ahireti inkar sadedinde diyorlar ki inna lemedinun, biz borçlanmış olanlardan mıyız? Yani lemedinun, biz dinlenmiş olanlardan mıyız? Kasıt ne? Yani İbn Abbas'ın dediği gibi hesaba çekilip yaptıklarımızın karşılığını mı göreceğiz diyorlar. Din burada hesap ve karşılık anlamında kullanılıyor. Din kanun, örf, töre anlamında kullanılır.
Yusuf'un kardeşini Melik'in dinine göre alması mümkün değildi diyor Allah Azze ve Celle. مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ. Melik'in dini. Burada kastedilen nedir? Melik'in kanunlarına göre Yusuf'un kardeşi Bünyamin'i alıkoyması mümkün değildir. Mesela Rabbimiz herhangi bir kural anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Örneğin haram aylar Allah'ın yanında işte estağfurullah. Aylar Allah'ın yanında 12 tanedir. Ne diyor akabinde? ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ. Dosdoğru kural, dosdoğru kanun, dosdoğru ilke budur diyor Allah Azze ve Celle. Din bu anlamda kullanılıyor. Bu ayet-i kerimede ise kardeşlerim Maliki yevmiddin, yani hesap gününün, yani insanlara yaptıklarının karşılığının verileceği günün maliki, o gün mülkünü elinde bulunduran alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Biz El-Melik ismini anlatırken bu konuyu Esma-ül Hüsna'da tafsilatlı bir şekilde anlattık. Fakat burada şunu söyleyelim, özellikle bir noktanın altını çizelim. Kıyamet gününde Allah Azze ve Celle özellikle mülk meselesine vurgu yapıyor. Yani kıyamet ile mülk arasında Kur'an-ı Kerim'de sürekli bir bağ kurulmaya çalışıyor. Hatta kıyamet gününde ayet-i kerimede Allah ne diyor? لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمِ. Mülk bugün kime aittir? لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Bir ve tek olan Allah'a aittir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun ne zaman cereyan edeceğini söylüyor. Allah bütün insanların canlarını alacak, bütün insanlar ölecek, ondan sonra Rabbimiz bu sözü söyleyecek. Nerede cabbar olanlar, nerede mütekebbir olanlar, nerede yönetici olduklarını zannedenler? Limenil mulkul yevm lillahil vahidil kahhar. Mülk kimindir? Mülk Allah'ındır. El mulku yevmeizinil hakku lirrahman. Hakiki mülk o gün Rahman'a aittir diyor Allah azze ve celle. Gerçek mülk, hakiki mülk Rahman'a aittir. El mulku yevmeizin lillah yahkumu beynehum. Mülk o gün Allah'a aittir ve Allah onların arasında hükmedecektir diyor başka bir ayet-i kerimede. Niye mülk ile ahiret arasında sürekli bir bağlantı kuruluyor kardeşler? Sebebi şudur. Çünkü kim ahiretin mülkünü elinde bulunduruyorsa dünyanın mülkü de ona aittir. Henüz olmamış, henüz vuku'a gelmemiş, belki milyonlar sene sonra vuku'a gelecek olan bir yerin mülkünü Allah Azze ve Celle bir bütün olarak, eksiksiz olarak elinde bulundurduğunu söylüyor. Eğer milyon sene sonra, belki yüz bin sene sonra vuku olacak, vuku bulacak Bir olay, bir vakanın mülkü ve tasarrufu tamamen birinin elindeyse bu hayda hayda şu anda onun elinin altında bulundurduklarının hepsinin onun mülkünde olduğunu ve onlarda dilediği gibi tasarruf ettiğini gösterir. Aynı zamanda bu insan oğlunun en büyük fitnesi olan mal fitnesine de insanın gözünü açmaktır. Sen malik değilsin ey insanoğlu. Ne kadar çalışırsan çalış, ne kadar gönlün dünyaya meylederse etsin, ne kadar dünyalık toplarsan topla, sen onun hakiki maliği değilsin ve o bir gün senin elinden gidecek. Ya sen zeval bulacaksın, mülkün kalacak, ya mülkün zeval bulacak, sen kalacaksın. Hem zatın baki olduğu, hem mülkünün baki olduğu tek varlık vardır. O da alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Madem sen hakiki malik değilsin, madem sen mülkünde hakiki anlamda tasarruf sahibi değilsin, öyleyse bu mala düşkünlük niye? Bu kalbin dünyaya meyletmesi niye? Bu bir ev daha, bir araba daha, bir elbise daha, bir teknolojik alet daha, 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 daha niye? Yani bunun sana bir şey yok. Bunun sana bir faydası yok ve dediğimiz gibi bir gün ya sen gideceksin mülk kalacak veya mülk gidecek sen kalacaksın. Hani Allah Resulü İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste bir gün dedi ya insanlara, estağfurullah İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste dedi ya insanlara, يَقُولُ ابْنِ آدَمْ مَالِي مَالِي. Adem oğlu der ki malım malım. فَهَلْ لَكَ مِنْ مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ. Yani senin mal dediğin nedir? Senin malın yiyip de tükettiğinden başka bir şey midir? اَوْ لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ veyahut da giyip de eskittiğinden başka bir şey midir? Bir düşün ey insanoğlu. Malım malım diyorsun ama senin mal dediğin şeyi ya yemişsin tüketmişsin ya giymişsin eskitmişsin. Demek ki senin bu kadar mala düşkünlüğünün sana bir faydası yoktur. Yine bir gün Allah Resulü onlara öyle söyledi. Dedi ki sizden kimin çocuklarının, varislerinin malı ona kendi malından daha sevimlidir? Buhari hadisi. Sahabe düşündü, ey Allah Resulü dedi, herkesin kendi malı kendine daha sevimlidir. Yani kim varislerinin malını kendi malından daha çok sever ki? Doğru. Şimdi siz çocuklarınıza bırakacağınız malı mı düşünüp daha çok mutlu olursunuz? Yoksa elinizde bulundurduğunuz malı mı? İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara tam bu noktada yol gösterdi. Onları tam bu noktada irşad etti. Ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Dedi ki sizin Allah'a takdim ettikleriniz sizin kendi mallarınızdır. Sizin dünyada biriktirdikleriniz ise varislerinizin mallarıdır. Yani bu mallar size kalmayacak ki. Bunları biriktirmenin ne anlamı var? Ama sizin infak etmek suretiyle, zekat suretiyle, Allah yolunda harcama suretiyle Allah'ın yanına gönderdikleriniz sizin asıl malınız bunlardır. Çünkü Rahman onları insana muhafaza edecek ve kıyamet gününde hurma çekirdeği beklerken karşında Uhud dağı kadar ecir bulacaksın dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse Dünyanın ve ahiretin mülkü Allah'ın elindedir. Dünyanın ve ahiretin mülkü Allah'ın elindedir. Eğer insan bir mülke tamah edecek, eğer insan bir mülke gözünü dikecek ve onun için çalışacaksa sağa sola dönmesine gerek yoktur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın yanındakine gözünü dikmeli, onu elde etmek için çalışmalı, onun için yorulmalıdır. Zaten Allah da cenneti anlattıktan sonra ne diyor? وَفِي ذَٰلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. Yorulanlar, rekabet edenler, koşturacak olanlar işte bunda çalışsın, işte bunda yorulsunlar diyor Allah Azze ve Celle.